Herkese merhabalar. Bugün ciltsiz olan bir kitaba kendimiz cilt yapacağız. Kaplama yapacağız. Evet, bunun için iki adet A dört kağıdı lazım. İşte karton lazım ve kaplamak için de şeffaf ya da renkli bir kaplık lazım. Onun dışında da makas, yapıştırıcı lazım. Şimdi öncelikle şu iki A dört kağıdı şöyle dik tarafından bir santimlik bir ölçüyle yapıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi yapıştırdık. Şimdi ise kitabımızı alıp ölçümüzü alıyoruz. Kitabın bir tarafını şöyle koyup ortalama olarak bakıyorsunuz. Ortalığı göz kararı olması yeterli. Şimdi şurayı şöyle çizdik. Şurasını çizdik. Burasını çizdik. Evet. Şunu oluşturduktan sonra yapmamız gereken şey şu. Şuranın ölçüsünü alıp şöyle, evet, alıp kenarlarından yarım santim şek- olacak şekilde fazlalık bırakmamız gerekiyor. Bu şekilde yapıyoruz. Evet, şimdi onu ölçelim. Evet, kitabımızın alt tarafı üç santimdi. Şurada da dört santim bir boşluk bıraktık. Aynı şekilde koyduk. Şöyle. Şimdi de ne yapıyoruz? Bu tarafının kapağını çıkartıyoruz. Evet. Şu şekilde kağıdımızı çıkardıktan sonra elimize kartonumuzu alıp kartonunu da bu şekilde keseceğiz. Yalnız kartona dikkat etmemiz gereken şey şu. Şu kenarlardan, şu kenarlardan iki ya da üç milim fazlalık bırakarak kesmemiz gerekiyor. Evet.
Şimdi kartonu kesmemiz gerekirken yapmamız ölçü şu. Bakın kitapların şurasında şöyle açılan bir taraf, aynı zamanda arkasında da açılan bir taraf var. Şurayı görüyorsunuz. Şurada yarım santimlik. Bu ölçüyü esas alarak ölçüyoruz. Örneğin şurası şöyle baktığımızda on iki santim oluyor. Biz bu on ikiyi on iki buçuk olarak, burası da zaten on dokuz buçukmuş. Burasını da yirmi buçuk olarak kesmemiz gerekiyor. Evet, hep birlikte. Gördüğünüz gibi iki tane karton parçamızı kestik. Şimdi yapmamız gerekenler nedir? Şu ölçüleri gördüğünüz gibi şöyle tam üzerine koyup, bakın şuradan şöyle ve şunu da şöyle tam üzerine koyup yapıştırmak. Evet, hep birlikte yapıştıralım. Şimdi gördüğünüz gibi kartonlarımızı buraya kağıdın üzerine yapıştırdık. Şimdi de şu görmüş olduğunuz kenardaki parçaları üstüne kaplayacağız. Tekrar yapıştıracağız. Evet, gördüğünüz gibi şuradan kenarından ve şu kenarından yapıştırdık. Şimdi şu kenarları yapıştırıyoruz. Bunun için de şu köşeleri, fazlalık olan köşeleri kesiyoruz. Karşı tarafı da kesiyoruz, yapıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kaplama işini bitirdik. Arkası böyle, içi böyle. Şimdi hemen ilk denememizi yapabiliriz. Gördüğünüz gibi bakalım nasıl oluyor. Bakın, gördüğünüz gibi tam bir ciltli kitap gibi olmaya başladı. Şimdi yapmamız gereken ne? Şimdi yapmamız gereken bunun dışını kaplıkla kaplamak. Ama ondan önce ben şuradaki kağıt kapağı çıkarıp buraya yapıştırmak istiyorum. Bakın şimdi nasıl olacak. Bakın kitabın dışındaki kabı böyle çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten laylonumsu bir yüz olduğu için yapışma olayı az olduğundan dolayı kesiyoruz. Şimdi bu kapağı aynı şekilde cildin üstüne de yapıştırabilirsiniz. Bu size kalmış. Bakın gördüğünüz gibi kitabımızın kitabımızın Koparmış olduğumuz kapağını aldık. Tekrar ciltleyecek olduğumuz kartonun üstüne yapıştırdık. Şimdi ise yapmamız gereken bu cildi kaplamak. Ben söylediğim gibi şeffaf bir kaplıkla kaplamak istiyorum. Ama siz isterseniz farklı bir kaplıkla deneyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi kaplama işini de yaptık. Bantladık. Bakın, gördüğünüz gibi şu anda ciltleme kapağımız hazır. Şimdi yapmamız gereken bu şekilde düz tutarak içinden bunu yapıştırmak. Evet. Bakın, gördüğünüz gibi kenarlarından çok az boşluk bırakarak yapıştırdık. Şimdi buranın yapışmasını bekliyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken şu köşeleri yapıştırmıyoruz. Aynı zamanda alttaki köşeyi de yapıştırmadık. Birazdan üstünü kapatıp burayı da yapıştırdığımız zaman kitabımızın işi bitmiş olacak. Evet, kitabımızın diğer kapağını da güzelce yapıştırdık. Bakın, şu anda ciltleme işimiz tamam oldu. Birazdan yapışma işi bittiğinde, kuruduğunda kitabımızı açacağız. Cildimizi göstereceğiz. Evet, gördüğünüz gibi ciltleme işimiz bitti. Bakın, hiçbir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi yapıştırdık. Burası. Bakın. İşte kitap ciltleme işi, işlemi burada tamamlanmış oldu. Bakın.